Merhaba arkadaşlar. Slime oynuyoruz biz.
Bugün Mete slime oynuyor sizinle birlikte. Burada oyuncakları var.
Burada
Şimdi onları slime'a batıracak.
Evet.
Gel böyle dümdüz yapalım bunu.
Anne. Pembe siyah nerede? Pembe siyah nerede?
Dur şöyle yapalım. Pembe slime'ım bozuldu.
Pembe.
O yüzden buna yapacağız. Şimdi bunlara oyuncaklarını batırabilirsin.
Tamam.
Eğlenceli mi?
Bak. Bu ne?
Ayak izi oldu.
Ayak izi oldu. Bak bu ne?
Araba oldu. Hadi böyle batıralım. Çamura battı arabalar.
Aa.
Sıra sıra batır sen.
Tamam, şuraya suya batırdım. Şuraya suya batırdım. Şuraya suya batırdım. Bak. Anladı batırdım.
Bu ne Mete? Bu.
Kedi.
Evet. Süper kahraman kediler mi bunlar?
Evet. Sudoku'yu bana yap.
Hepsini tek tek dizelim buraya şimdi.
Sudoku ne sayıyor?
Arkadaşlara ne demen lazım? İzlesinler mi seni? Kanalına abone olsunlar mı?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın de.
Merhaba, merhaba. Merhaba, ben istiyorum. Yemek istiyorum.
Ne istiyorsun?
Yemek istiyorum.
Acıkmış mı?
Acıkmış.
Aa, hemen ona yemek yedir. Aa Mete bak burada bir tane ne var? Yıldız kalmış. Yıldızını da batır slime'a.
Tamam. Bak. Yetişti. Bir de yetişecek.
Bir tane de burada süper kahraman. Bir sürü senin süper kahramanların var ya.
Süper kahraman buraya gittim. Yemek istiyorum, yemek istiyorum.
Yemek mi istiyormuş? O zaman ona yemek pişirelim ama tüpümüz bitmiş. Tüpçü, tüpçü geldi.
Türkçe yemeğe gitmiş.
Tüpte pişir yemeğini.
Tamam. Aldım yemeği.
Tüpte ateşe ihtiyacımız var.
Evet. Aldım yemeği.
Yemeğimiz.
Tüpçü, ne kadar çok tüpün var ya. Bir tane bana tüp verir misin?
Tamam.
Al paranı. Tüp ver bana bir tane tüpçü.
Tamam.
Tüp lütfen. Teşekkür ederim. Bununla şimdi ocakta yemek pişireceğim.
Tamam. O da araba gibi. Onu ayır. Ay. Ay, yemek. Yemek var.
Yaptın mı? Tamam, tabağımın içine koyabilirsin. Oradaki kedicik çok acıkmış. Ona da yemek yedirsene.
Tamam, onu da şey. Onu da yemek ye. Onun şimdi siyah var. Siyah
Bunun içine de yemek koyabilirsin. Mete, senin bir tane kuşun vardı.
No.
Nerede kuş?
No, bu paya.
Para mı o?
Evet.
Aa, tamam. Sen tüp sattın, para kazandın. Arkadaşlar seni izliyor. Ne diyeceksin onlara?
Arkadaşlar öp dedi.
Ups mu dedi?
Öp dedi. Öp.
Düşürdün. Neyse, alırız sonra. Şimdi bu arabalar burada tek tek sıralansın. Gideceklermiş. Yolları çok uzun. Yol yap onlara.
İçebilir miyim? Tamam, gitti. Orası çok büyük.
Çok büyük, evet.
Güzel. Şimdi paya, kocaman paya. Kocaman paya buraya.
Ben de para istiyorum. Markette kendime süt almak istiyorum. Bana para lütfen.
Ah, tamam. Sana para verdim.
Sen parayı nerede kazandın?
İşte.
İşte, işe mi gittin?
İşte gittim para.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben işte para attım. Ben para attım. İçine seveyim.
Sakladın mı?
Çekil. Sakladım.
Neyi sakladın? Kediyi mi sakladın yoksa arabayı mı?
Hayır. Siyahmış paraya sakladım.
Bak bak bak, düt düt. Hadi servis geldi. Okula gidiyoruz. Okul vakti. Zırr. Uyan uyan, kahvaltı vakti. Okula gideceksin. Kedicik. Kedi de uyuyor ya. Uyanmıyor. Piş, piş. Nasıl uyandırıyorsun onu? Güzelce uyandır. Hadi kahvaltı vakti kedicikte.
Hazır kahvaltı vakti gidecek.
Okula gideceğiz şimdi.
Okula gideceğiz şimdi.
Tamam, uyandım. Hadi gidelim.
Arkadaşlar var.
Arkadaşlarınla birlikte okula git.
Hadi. Na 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 na.
Okulda öğretmeninizi dinleyin güzel güzel. Bu da arkadaşı. Bir sürü öğrenci oldu.
Arkadaşını çıkarttı.
Hadi şimdi servis geldi. Bak servis geldi.
Servis.
Hadi servise binin. Eve gitme vakti.
Servis. Siyamı koyduk.
Hadi öğrencileri evine götür. Bunları da.
Ay.
Bir tane burada öğrenci kalmış.
Ay.
Bunlar nereye gidiyor şimdi?
Bir koyuyorum. Eve gidiyor.
Hadi git. Hadi eve gidin güzelce. Bay bay, görüşürüz.
Yine gel tamam mı?
Bak şimdi eve gelmişler böyle. Hadi inin bakayım eve. Oo, bir sürü indiler.
Mete evde varmış.
Mete evde varmış, evet. Mete abi bize yemek yaptın mı? Biz çok acıktık okulda.
Bak.
Yemek, yemek.
Bak. Bak. Gördün mü yemek? Kocaman yemek buldum.
Sen bize yemek mi yaptın?
Kocaman yemek. Kargocu getirmiş yemek.
Kim getirmiş?
Kargocu.
Kargocu yemek getirmiş. Tamam. Yesinler. Çok güzel olmuş. Su da istiyorlar. Çok susamışlar. Su ver onlara.
Eve gidip su burada. Su burada. Su burada. Suyunu içini doldurduk.
Tamam.
Al için. Bak. Su koyuyorum. Bak içinler.
Evet. Bu arabalar ne yapıyor burada sıralanmış? Bir sürü araba var burada Mete. Hangi arabaya binsem acaba? Hangisine binsem?
Kargocu.
Kargocu. Kargocu ne getiriyor ya?
Kargozun arabanı tamamdır.
İşte bu kadar. Görüşürüz. Arkadaşlarına öpücük at.
Bye bye. Mete evde.